İyi akşamlar. KOZAA Anadolu günlük grafik. KOZAA Anadolu da <clears throat> İpek gibi yükselişine devam ediyor. En yüksek fiyatlamayı geçti. Aralarındaki fark o. İpek'e de bugün bir tık üstüne çıktı en yüksek fiyatlamanın. Yani burada tempo biraz daha aslında yüksek de denebilir KOZAA Anadolu için. Sonuçta grupta yukarı doğru bir hareket var ve devam ediyor burada da. Yine Cımbız Tepesi'ne benzer bir tepe görüyoruz. Açılıştan düşük kapanan bir senet fiyatı. Bir kar realizasyonu ihtimalini akla getirir. Acaba 21.70'lere doğru bir kar realizasyonu olur mu diye. Öyle çok kötü bir anlam yüklememek lazım hemen. Dolayısıyla hani olursa öyle bir şey gerçekleşirse 21.70 ve 20.5 iki tane önemli destek ama bu gördüğünüz akım daha çok 21.70'in üstünde, yani 8 ortalamanın üstünde gelişen bir akım. Bu alana dikkat edilebilir. 24 lira yukarıda bir direnç olabilir diye daha önceki videoda işaretlemiştim ama 1 Aralık'ta tam oraya gelemedi. Yani 23.36'dan 2 gündür arada da tabii 22.26 bir direnç oluşturmuş. Bu alanda biraz daha çabuk takıldığını gördüm grafiğe baktığımda. Bir hacimsel olarak çok şey yok. Bir çekilme yok. Standart bir hacimle devam ediyor. 81 RSI, RSI seviyesi olarak tabii artık sıcak alanlar bunlar. Genelde kar realizasyonları geliyor ama dikkat ederseniz yani pek çok videoda söylüyorum ve gösteriyorum. Bu RSI seviyesi mesela normalde şöyle olur. Yani şu geriden göstereyim. Baktığınız zaman RSI'nin ortalaması öyle 70'lerin üstüne falan çıkarsa bu kırmızı olan RSI'nin ortalamasıdır. Çoğu zaman oralarda biraz akımın aşağı yönlü sürme ihtimali olur. Şimdi borsada o yok. Yani şu anda doları yakalamaya çalışıyor. Herkes doları yakalamaya çalıştığı için RSI seviyesinin 80'de olması falan 70'te olması çok kimsenin umurunda değil. Ancak çok kısa traderlar belki dikkat ediyorlar. Onlar belki biraz satış baskısı oluşturuyorlar. Onun dışında öyle genel manada herhangi bir ciddi bir gevşemeye, dönüşe falan sahne olmuyor gördüğüm kadarıyla senetler. Burada da öyle bir durum mevcut. 81 aşırı sıcak bir alan ama güçlü bir alan. Yani şu anda daha çok güçlük ifade ediyor RSI seviyesi ve yukarı hareketin devam ettiğini söylüyor bize. MACD'ye baktığımız zaman o da pozitif. Yani KOZAA Anadolu'da pozitif bir hareket var. Özetle bu pozitif hareketin devam ettiğini görüyoruz. Şöyle bir dolar olarak da bakalım. Şimdi ben 1 Aralık'ta çizdim. Orada dolar seviyesi başkaydı büyük ihtimal direnci çizerken. Bakın direnci, en önemli direnç 1.84 2, yani 28 lira, onu aklımızda tutalım. 2.10 o da onu da 30 lira diyelim. 20, yani 28 14'ten hesaplarsak 29.40 30 diyebiliriz doğrudan. 28 ve 1.84 ne yapar hesaplayayım. 26.5 ve 28.
24 daha önce koydum. Ellemiyorum onu oraya. Oradan 26,5 civarları 26 olarak alınabilir aslına bakarsanız ve 28 yukarıda diğer dirençler 24 geçildikten sonra bu dirençler takip edilebilir Koza Anadolu'da. Herkese iyi akşamlar.